Evet, bu hafta önemli bir hafta dedim. Çünkü dolunay haftası yaşıyoruz. Yengeç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Beni hemen Instagram'dan takip ediyorsunuz. Soruları oradan alacağım. Astrolog Evet, Astrolog Zuhal Taşçı Official e, adresinden Instagram'dan beni bulun.
Bu arada istersen hemen adresi ver.
Lütfen sorularınızı oraya yazın. Evet, sevgili Koç ve yükselen Koç burçlarıyla başlıyoruz. E, bu hafta ev, aile konuları, ebeveynlerinizle ilgili durumlar karşınıza çıkabilir. Duygusal inişli çıkışlı bir hafta. Aynı zamanda bu görünüm iş hayatınıza da e, bazı etkiler veriyor. Yani yengeç dolunayı işinizde birileriyle takışabilirsiniz, otoriteyle problem yaşayabilirsiniz, güç savaşları ortaya çıkabilir. Lütfen sakin olun. Bu hafta dürtüsel davranışlara girmeyin. Biraz fazla alıngan olabilirsiniz. İç dünyanız biraz daha karışık olabilir. Ee, olumsuzluklar her zaman sizinle ilgili olmayabilir. Her şeyi üstünüze alınmayın sevgili koç burçları ve yükselen koçlar. Daha idareci, daha oluruna e, bırakarak bu haftayı atlatmaya çalışın. Ve Perşembe günü Güneş Kova burcuna giriyor ve Güneş Kova burcuna girerken aslında bir ay boyunca artık sosyal hayatınızın daha aktif olacağı bir döneme giriyorsunuz. E, yirmi altı Ocak'a kadar beklettiğiniz planları e, daha önce Daha önce planladığınız zaman hayata geçiremediğiniz durumları hayata geçirin. yirmi altı Ocak'tan sonra yeni adımlar projeler için, evet, yeni adımlar projeler için uygun zamanlar.
Koçlar değil mi bu?
Ve pazar günü dilekler, dualar için çok güzel bir zaman sevgili koçlar için. Evet, boğalar ve yükselen boğaya geldiğimizde yakın çevreniz, akrabalarınızla ilgili, yakın arkadaşlarınızla ilgili konular gündeminize oturacak. Enerjinizi diğer insanların hayatlarına, hayatlar, hayatlarındaki konulara daha çok aktaracaksınız. Onlar biraz sizi meşgul edecek. Aynı zamanda iletişimde duygusal ihtiyaçlarınız da ön plana çıkacak. Bazı şeylere hızlıca karar vermek isteyebilirsiniz. Duygusal e, tepkilerle kararlar almak isteyebilirsiniz. Biraz daha sakin. İşte alınganlık haftası bu hafta, lütfen dikkat. Ve Perşembe günü Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle kariyer hayatınız aktifleşiyor. yirmi altısına kadar Merkür Retro olduğu için toparlanmalar yapın. yirmi altısından sonra hayatınızla ilgili önemli kararlar almak için sekiz Şubat'ı bekleyin.
Kaldık ikizlerde kaldık değil mi?
Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta para konularınız ön planda. Ee, uzun süredir beklediğiniz parayla ilgili haberler alabilirsiniz. Aynı zamanda yatırım konuları da gündeminizi meşgul edebilir. Para konunuz biraz inişli çıkışlı, duygusal durumlara e, gebesiniz. Yani duygusal durumlarınız için çok fazla harcamalar yapabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. E, Perşembe günü Güneş Kova burcuna geçerken bir ay boyunca aslında hukuki konular, ticaret hayatınız, eğitim, medya, iletişimle ilgili adımlarda sizi destekliyor olacak. Uzak yolculuklar, ortaklı paylaşımlarla ilgili konularda yeni projeler, sözleşmeler buralarda adımlar atmanızı sağlayacak. yirmi altısına kadar e, bazı bu alanlarda bazı şeyleri toparlayabilirsiniz. Bazı e, yapılaşmaları toparlayabilirsiniz. sekiz Şubat'tan sonra da e, yeni adımlar atmak için çok uygun ve pazar günü Merkür Güneş kavuşumunda hayatınıza ilahi yardımı çekmek için E, duaları, dilekleri yukarıya, gökyüzüne göndermeyi lütfen unutmayın. Ve yengeçler, önemli bir hafta çünkü burcunuzda dolunay gerçekleşiyor olacak.
Süpermiş. Yengeçler, dikkatle dinliyorsunuz.
E, sağlığınıza öncelikle bir yengeç olarak ya da yükselen yengeç olarak önem vermelisiniz ki duygusal iniş çıkışlar e, her burcu etkileyecek ama sizi çok daha fazla etkileyecek. Bünyenize ağır gelebilir bazı konular çünkü eş ortaklı konularla ilgili e, partneriniz varsa hayatınızda onlardan gelecek taleplerle ilgili durumlarla, onların hayatında gelişen olaylarla ilgili bazı açılımlar yaşayacaksınız. Yani onların hayatı aslında sizin odak noktanız olacak. Onların arzuları ve istekleri. Dolayısıyla e, gündeme bazı geçmiş konular gelebilir, tamamlanmalar yaşayabilirsiniz, kararlar almak isteyebilirsiniz. Ciddi ilişkilerinizde biraz sakin bekleyin. E, sekiz Şubat'tan sonra adım adım ve e, Perşembe günü bir ay boyunca Güneş'in Kova burcu, burcuna geçmesiyle beraber e, yakın ilişkilerinizden destek alacaksınız. Maddi ve manevi konular çok daha rahat ilerleyecek ve pazar günü de dilekler için bolluk, bereket enerjisini hayatınıza çekebilirsiniz. Sevgili aslanlar ve yüksel, yükselen aslan burçları için önemli bir hafta. Zira dolunay günlük hayatlarında, iş akışlarında aslan burçlarını biraz bedensel ve zihinsel zorlayabilir.
Hmm.
İş akışları düşündükleri gibi gitmeyebilir. Olaylar biraz kontrolden çıkacak. Sağlıklarına da çünkü dikkat etmeleri gerekiyor bu zamanda.
Hı hı.
Aynı zamanda iş hayatında işte yüzlerine gülenler, arkalarından konuşan insanları da görecekler. Dost düşman biraz ayrım e, olacak bu hafta.
Bu her iş yerinde oluyor aslında, değil mi?
E, yani aslında evet öyle.
Her burç için geçerli aslında.
E, evet ama yani aslanlar biraz daha net etki görecekler bu konuda. Aynı zamanda e, çok fazla kişiyle çatışmaya girmeyin. Akışta kalmayı, daha böyle iç içe çekilmeyi deneyin. E, olayları biraz daha uzaktan gözlemlemeye çalışın. Perşembe günü biraz daha rahatlayacaksınız. Yakın ilişkilerde e, eşinizden ya da ortağınızdan destekle büyüyeceksiniz. Pazar günü ise ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili gerçekleşmesini istediğiniz mucize, mucizeleri hayatınıza çekmek için de dileklerde bulunabilirsiniz.
Peki bir sonraki burcumuz.
Başak ve yükselen Başaklar bu hafta yakın çevreniz, sosyal arkadaş, arkadaş gruplarınız, planlarınız, projeleriniz, organizasyonlarınız, dahil olduğunuz gruplarla ilgili konular gündeminize oturacak. Buralarda önünüze gelen gelişmeler sizi birazcık yorabilir. Duygusal arkadaşlarınızla ilgili konular ön plana çıkabilir. Ve planlar, projeler biraz gecikebilir. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Perşembe günü itibariyle bir ay boyunca aslında iş hayatınız çok daha fazla ön plana çıkacak, hızlanacak, daha aktif olacaksınız ve işleriniz daha açılacak. Pazar günü ise Merkür Güneş kavuşumuyla beraber dileklerinizi, temennilerinizi evrene iletmeyi unutmuyorsunuz siz de.
Süper.
Sevgili terazilere geldik.
Teraziler.
Ve yükselen teraziler bu hafta kariyer ve mesleki konularla ilgili yeni açılımlar kazanacaklar. Özellikle beklettiğiniz kararlar varsa yirmi altı Ocak'a kadar e, lütfen bu kararları yürürlüğe koyun, hayatınıza geçirin ama yeni kararlar almak için çok e, uygun bir zaman değil, sekiz Şubat'ı bekleyin. Ev ve aile hayatınızda ebeveynlerle olan ilişkilerde bazı konularda ön plana çıkabilir. Bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Kariyer ve ev hayatını dengelemek bu hafta sizin için önemli. Perşembe Güneş Koç burcuna, e, Kova burcuna geçtiğinde, çok özür dilerim, bir ay boyunca da e, artık bazı problemler çok daha e, rahat akacak. Yani problemler çözülmeye başlıyor olacak. Sizin için güzel zamanlar geliyor ve Merkür Güneş kavuşumuyla da siz de dileklemeyi lütfen unutmayın pazar günü.
Peki.
Yükselen burcu akrep olanlar bu hafta efendim uzaklardan gelecek haberlerle gündeminiz değişiyor olacak. Yakın ilişkilerinizde e, ve ilişkilerde e, bazı durumlar, yani çevrenizde gelişecek olaylar sizi biraz daha enerjinizi oraya akıtmanızı sağlayacak. Arkadaşlar, kardeşler varsa eşiniz, eşinizin kardeşleri, bu insanlar gündeminizi belirliyor. Yine eğitim, hukuki konular, medya, ticaret, seyahatler, yabancılarla olan ilişkiler de hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hızlı kararlar almak isteyebilirsiniz. Buralardan haber bekliyorsanız bu hafta gelecektir. Ev ve aile konularıyla ilgili özellikle e, Perşembe gününden sonra Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle beraber buradaki problemler hızlıca e, çözülecek ve daha destekli bir e, hafta haftaya ilerleyeceksiniz. E, Pazar günü ise Merkür Güneş kavuşumunda istediğiniz, hayal ettiğiniz olguları hayatınıza çekmek için lütfen dilekleri unutmayın.
Ay ne güzel. Peki neye geçtik?
Yay burçlarına geçtik.
Yaylar.
Evet, yay burçları için bu hafta finansal durumu gündemine oluşturuyor. Yay burçları için Ee, özellikle gelir gider denge, gider dengesini iyi hesaplamanız gerekiyor. Ee, Perşembe günü Güneş'in e, Kova burcuna geçmesiyle beraber zihinsel olarak daha rahatlayacaklar. Yakın çevrenizden ve kardeşlerinizden daha destekli, arkadaşlarınızdan daha destekli, iş alanınızda da böyle işlerinizin açılacağı hızlı bir giriş yapacaksınız Perşembe itibariyle. Pazar günü ise enerjinizi ve motivasyonunuzu yüksek tutup hayatınıza çekmek istediğiniz güzel olguları lütfen dileyin efendim. Oğlağa geldik. Yakın ilişkileriniz Oğlak burçları ve yükselen oğlaklar için çok önemli. Bu hafta eşle ilgili durumlar ortaya çıkabilir. Karşınızda, ortağınızda ya da partnerinizden gelecek bir takım beklentiler biraz sizi sorumluluk altında bırakabilir. E, sonuç itibariyle bu hafta ilişkinizle ilgili bazı kararlar da almak isteyebilirsiniz ama lütfen sakin adımlar atın. Duygusal krizleri olan bir hafta ve Güneş'in Perşembe günü Kova burcuna geçmesiyle beraber artık gündem para konusu. Oğlaklara para geliyor. Para akışı çok iyi oluyor.
Ay yaşasın.
Ee, biraz daha rahatlayacaklar. Pazar günü ise maddi ve manevi büyümek için lütfen dileklerinizi Oğlak burcu olarak yukarı gönderin efendim.
Peki.
Sevgili Kova burçları ve yükselen kovalar kaldı.
Haydi bakalım dinleyelim o zaman.
Kova burçları için önemli bir hafta. Özellikle sizin de sağlığınıza e, özenli davranmanız gerekiyor bu hafta. Çok fazla kalabalık ortamlara lütfen girmeyin çünkü hassassınız, özellikle bulaşıcı hastalıklara karşı. Aynı zamanda iş hayatınızda bazı e, İş çalışma arkadaşlarınızla beraber bazı çatışmalar, duygusal krizler yaşayabilirsiniz. Günlük hayatınızdaki akış, rutin istediğiniz gibi gitmeyebilir. Biraz bilinçaltınızda baskıya maruz kalıyorsunuz. Kendi kendinizi lütfen manipüle etmeyin ve kimseyle çatışmayın bu hafta. Çünkü Perşembe gününden sonra Güneş'in aslında Kova burcuna geçmesiyle beraber sizin için parlıyor olacak Güneş ve bir ay boyunca da şansını, bereketini, bolluğunu size gönderecek. Bu anlamda yirmi altı Ocak'tan yirmi altı Ocak'a kadar aslında kendinizle ilgili ortaya koymak istediğiniz, beklettiğiniz planları ön, daha öne alabilirsiniz, aksiyon alabilirsiniz bu alanlarda ve sekiz Şubat itibariyle de daha özgüvenli başlayabilirsiniz hayata ve kendinizi geliştirmek adına güzel projelere başlayabilirsiniz. Ve sevgili balık burçları, yükselen balıklara geldik. Bu hafta aşk hayatıyla ilgili konular balık burçlarının gündeminde. Biraz çalkantılı bir dönem. Eğer e, bir ilişkiniz varsa ilişkinizle ilgili bazı problemler, arkadaşlarınız, sosyal çevreniz e, ve ilişkiniz arasında biraz ortada kalabilirsiniz. E, ya da ilişkiniz sosyal çevrenizi beğenmeyebilir. Sosyal çevreniz ilişkinizle ilgili çok olumlu tepkiler vermeyebilir ve siz arada kalıp biraz manipüle olabilirsiniz. Lütfen e, dengede kalmaya dikkat edin. Bekar bir balık burcuysanız e, eski bir arkadaşınızla aşk hayatınız canlanabilir. Aynı zamanda çocuğunuz varsa çocuklarla ilgili tamamlanması gereken bazı konularda gündeminize düşebilir ama Perşembe günü tüm bu sorunları halletmek için daha uygun bir gün olacak. Çünkü Güneş Kova burcuna geçerken aslında bu tüm yaşadığınız kafa karışıklığını, kafadaki soru işaretlerini aydınlatıyor olacak ve kimsenin etkisi altında kalmadan hayatınızı daha iyi şekillendirebiliyor olacaksınız. Pazar günü ise Güneş Merkür kavuşumunda ilahi yardımı, maddi ve manevi bereketi hayatınıza çekmek için lütfen güzel dile- dileklerde bulunmayı unutmayın efendim. Herkese mutlu ve iyi bir hafta diliyorum.